Buradan böyle gideceğiz. Böyle gideceğiz. Pedalını düzelt ilk başta. Binemezsin o şekil. O şekil binemezsin. Tamam. Tamam, fazla değil. <clears throat> Başla. Bak bak artiste bak, tek el bırak. Bak sen şuna bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Kaydırmaya çalışıyor. Hızlan hızlan. Yukarı çıkamazsın abi. Tamam. Hadi. Git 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 git. İleri doğru. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Git hadi. Ha, Necdet abi. Git git git. Kaydır. Kaydır. Tamam, hızlan hızlan hızlan, iyice hızlan. Kaydır. Kaydıramıyorsun ki. Tamam, buradan aşağı in. Bu taraftan aşağı in. Aşağı. Tamam. Yavaşla kaydır hatta. Kaydır. Aferin. Kaydır. Toprak yerlerde kaydırırsan daha fazla kayar. Tamam mı? Ben sana kaydır dediğim zaman kaydır.
Bak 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 bak. Nasıl yapıyor bak. Fren sık, fren sık, hurdacı geliyor. Yavaşla. Yavaşla. İyice yavaşla. İyice yavaşla. Evet, dolaşıyoruz abi be. Bak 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 bak. Ah adamsın. Bir daha kaydır. Hızlan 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 hızlan. Toprak yolda kaydır, tamam mı? Gel buradan, gel buradan. Nereye gidiyorsun, gel buraya. Dön dön dön. Hızlan hızlan. Kaydırma. Hızlanacaksın burada, tamam mı? İyice hızlan. Bak çukur var, dikkat et. Hızlan hızlan hızlan, iyice hızlan. Kaydır. Kaydır. Sen niye kaydıramıyorsun? Kaydırsana. Adam. Hızlan hızlan hızlan. İyice hızlan ama. Bu sefer iyice hızlan. Kaydır. Vay. İyice hızlan, şu köşede kaydıracağız. Hızlan iyice, pedallara bas. Pedalları iyice bas. Kaydır. Araba geliyor, dur. Çek sağa, çek sağa. Tamam. Tamam. Onu da kaydır son. Şimdi kaydır son. Tamam hadi gel, şimdi içeri koyacağız.